Günaydın Gülfem Hanım.
Günaydın. Ömer Bey uyandı mı?
Uyandı, çıkıyordu hatta evden. Siz buyurun, haber verim geldiğinizi isterseniz.
Aa, gerek yok, ben burada beklerim.
Cahide Hanım uyandırmamı ister misiniz?
Yok yok, hiç gerek yok.
Peki. Ömer Bey.
Ömer, günaydın.
Günaydın.
Ah, ben seni uyandırırım, sen de bana sabah kahvaltı ısmarlarsın diye düşündüm.
Ya Gülfem, çok acil hastaneye yetişmem gerekiyor benim. Kahvaltıyı başka bir zaman yapalım, olur mu?
Lafı hiç uzatmayacağım Ömer. Dün gece saçmaladım ve özür dilerim. Bir anlık öfkeyle ağzımdan çıkan saçmalıkları kendime hiç yakıştıramıyorum.
Gülfem, başka bir zaman konuşsak olmuyor mu?
Lütfen beni daha fazla utandırma Ömer. İçinden ne geliyorsa söyle.
Ben seni utandırmaya çalışmıyorum. İçimden gelen de bu. Üzgünüm.
Bana o kızda adını koyamadığım bir şey var demiştin. O adını koyamadığın şey senin duyguların mı?
Ya babam Sera'da herhalde. Bugün otobüse yetişeceğim de harçlığımı alamadım. Bana bugünlük yirmi lira atın ya.
Harçlığını unutmuşum kızım. Al bakalım.
Sağ ol babacığım.
Ablanlar çıktı mı?
Yok, daha evdeler.
E Gülfem Hanım sabah erkenden koşuya gitti. Gülru niye oyalanıyor ki? Yonca'nın da izin günü değil bugün. Bir dertlerim var bunların.
Ya aman baba. Ya bir gün tembellik yapacakları tuttu diye sen de kurdun hemen.
Hı.
Salih Efendi.
Hadi sen git kızım. Allah zihin açıklığı versin.
Tamam baba, görüşürüz.
Buyurun Gülfem Hanım.
Gülru'yu hemen odamda bekliyorum. Hemen.
Ya çok hasta de, sesi çıkmıyor de. Ya de işte bir şey Allah Allah, sanki zahmet olacak.
Öf Yonca sıktın ama. Okul kırar gibi iş mi kıracaksın? Ara işte hastayım, ölüyorum ben gelemiyorum de yerler zaten.
Ya kızım, danışmadaki kıskanç zillere laf mı vereceğim şimdi? Ya sen ara işte. Bak hatta bırak danışmayı aramayı, en iyisi sen Ömer Bey'i ara. Onu arayıp söyle daha iyi olur ha?
Ya manyak mısın sen? Niye Ömer Bey'i arayayım ben ya? Ne alaka Ömer Bey? Ne bu samimiyet ya? Arkadaşım sanki benim.
Ne bağırıyorsun ya? Ya kırk yılda bir...
Gülru, Gülfem Hanım seni bekliyor kızım. Sabah görünmedin herhalde.
G- gidiyorum şimdi.
Bir terslik yok ya.
Yok babacığım yok. Ben gideyim, bekletmeyeyim.
Yonca, sen niye oyalanıyorsun kızım?
Ee, ben, ben şey, şey baba...
Ben sabah seraya giderken doktor bey arabasına biniyordu. Böyle doktordan sonra işe gidilmez ki kızım. Hadi toparlan bakayım sen de hadi, hadi. Ya sabır ya Rabbi. Buraları kim toparlayacak?
Gel.
Günaydın Gülfem Hanım. Beni çağırmışsınız.
Banyomu hazırla. Hadi. Spordan geldim, terim soğumasın.
Dün gece beni etrafınızda görmek istemediğinizi düşündüğümü söylemiştim size. İşi bırakmamı tercih etmiyor musunuz?
Evet. Dün akşamdan yarım kalan bir konuşmamız var.
Evet, sadece bir dakika demiştiniz.
Dün gece çok gerildim. Sinsice dinlenmekten haz etmediğimi söylemiştim sana.
Ben sizi sinsice dinlemedim. Ben sizi dinledim. Çünkü adımı duydum. Çekip gidemedim.
Her neyse. Kulak misafiri olduğunuz tartışma son derece kişiseldi. Konu sen değildin Gülru. Aksini düşündüysen bu çok saçma olur. Ömer'le ikimizin arasında herhangi bir sebepten dolayı sen nasıl konu olabilirsin ki?
Gülfem Hanım dün benim adım geçti. Hem de çok çirkin bir şekilde.
Sen sadece bir örnektin. Ömer'i eleştirirken verdiğim sıradan bir örnek.
Örnek?
Ömer'in mesafesizliğinden bahsediyordum ben. Dün senin adın geçti. Yarın Ayşe'nin, Fatma'nın adı geçer. Bu kadar basit.
Ben hiçbir şey anlamıyorum. Yani siz... Siz dün gece Ömer Bey'i...
Evet, dün gece ben Ömer'i sen ve senin gibilere karşı biraz sınırsız davranmakla suçladım.
Ben ve benim gibiler.
Gülru, sen bu evin bir çalışanısın. Ömer'in arkadaşı değilsin. Sana olan yakınlığının nişanlın tarafından ne kadar yanlış anlaşıldığı ortada. Mesafeyi koruması gerektiğini söyledim, o kadar. Sen bundan başka anlama gelebilecek bir şey mi duydun yoksa?
Siz de ben de ne duyduğumu biliyoruz.
Sen duyduklarına fazla anlam yüklemişsin küçük kız. <laughs> Neredeyse bizim aramızda bir kriz sebebi falan olabileceğini mi iddia edeceksin? <laughs> Aa, hem de bir kıskançlık krizi. Gerçekten kendini bu kadar büyütebildin mi sen? Bence bu konuyu artık kapatalım Gülru. Hiçbir şey seninle ilgili değil. Ömer senin için sadece Ömer Bey. Ben de Gülfem Hanım'ım. Ömer sana, Ayşe'ye, Fatma'ya nezaketinden arkadaşça davranıyor olabilir. Ama arkadaşın olmaz. Olamaz. Şimdi banyomu hazırla lütfen. Terim daha fazla soğumasın. Ne bekliyorsun?
Banyo tozu mu, parfüm topu mu?
Yasemin yağı.
Ben görünmez değilim Gülfem Hanım. Ayşe Fatma da değilim. Arkadaşlarımı siz seçemezsiniz. Kiminle arkadaş olacağımı ben karar veririm. Bunu siz de göreceksiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.